Yiğit harmanları, yığınaklar, Kurulmuş çetin dağlarında vatanların, Dize getirilmiş haydutlar, Hayınlar amana gelmiş, Yetim hakkı sorulmuş, Hesap görülmüş. Demdir bu. Demdir, derya dibinde yangınlar, Kan kesmiş ovalar üstünde Mayıs. Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, Çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş, canım ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adamı. Susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek. Barışa, bayrama hasret. Uykulara derin, kaygısız, rahat. 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeğe. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı, kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filinta endam. Neden, neden alnındaki yıkkınlık, bakışlarındaki öldüren bu? Kaç yol, kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost düşman söz eder kendi kavlince, kınanmak yiğit başına. Bu ne ayıp, ne de yasak. Böylece bir gerçek kendi halinde, belki, belki yaşamama sebep. Evet, ağlamaklı oluyorum, demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden, anlatamam nasıl ıssız, nasıl karanlık. Ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık. Gel artık.